Bizimle birlikte, eğitim ve kültürden yoksun, sürü psikolojisi içinde debelenen insanların pervasızca yarattığı çevre kirliliğinin eşliğinde benzersiz görkemli güzellikler sunan Antalya'da gezintiye çıkın. İnsanların, uygunsuz biçimde çöplerini sağa sola bıraktıklarına, yaşadığı çevreyi kirletirken neden bu kadar umursamaz olduğuna tanık olun. Hem Antalya güzelliklerine bakın hem de kirliliği görün. Yerlere atılan izmaritler, toplum sağlığını etkiler derecededir. Sigara içen her yüz kişiden neredeyse tamamı, sigarasını içtikten sonra izmariti söndürmeden yere atıyor. elli kişiden yirmi beşi gibi bir rakam verildiğinde, söndürülmeden yere atılan her sigaranın hem kalan bölümünün hem de filtresinin yanması ile, neredeyse sigaranın dörtte biri kadar daha zarar veriyor. O halde, sigara içiminin dünyaya verdiği zararın yüzde beş ila onu, söndürülmemiş sigara izmaritlerinden kaynaklanıyor. Türkiye dahil, Antalya'da yere çöp atma kültürü oldukça gelişmiş ve baskındır. İnsanların kültürel kodlarına bu kadar sağlam bir şekilde işlenmiş başka bir davranış yoktur. Çocuk ve her yaştaki yetişkin kadın ve erkek, düzenli bir şekilde ve sürekli olarak yerlere çöp atıyor, atmak istiyor, içgüdüleri onu atmaya zorluyor. Yere çöp atan insan kayıtsız şartsız, savaşta ve barışta, hastalıkta sağlıkta zeka sorunlu olmalıdır. üç metre ötede çöp kutusu varken, elindeki atık çöpü utanmadan sıkılmadan caddenin ortasına fırlatıp hiçbir şey olmamış gibi yürümeye devam edebiliyor. Bu iki ayaklı ayıları, uyaranlar, sözlü veya fiziksel şiddetlerine maruz kalıyor. Oracıkta, yüz kişiden bir kişi çıkıp da uyaranlara destek olmaz. İnsanlarda yerleşik korku psikolojisi nedeniyle, yere çöp atana ses çıkarılmıyor. Orta Doğu fanatizminin hamamlarında yıkanan insanlar, çevre kirliliği felaketini görmezden geliyor. Ülke kültürlerine çevreye duyarsızlık önce siyasal erkten başlar ve tüm topluma bulaşır yerleşik davranış haline gelir. Yerlere çöp atmak kültür ve gelenek haline gelmiş, milli davranış olmuş.
Her yerde pet şişe, sigara izmaritleri en çok görülen çirkin manzaradır. Piknik alanlarındaki bitki örtüsü, bebek bezleri, parçalanmış poşetlerle zehir saçıyor. Eğitimli, eğitimsiz, her kesimden insan, yere çöp atıyor. Yerde yatan kedi bile şaşkın bakarken, temiz olmaya dikkat ediyor. Sigara izmariti çöp değildir. Esnaf, içtiği sigarayı, iş yerinin kapısının önüne atıyor. Sigara içenler gerçekten de o izmariti istedikleri yere fırlatabilecekleri bir cisim olarak görüyorlar. Sahilde sigara içen ve çocuklarını eğlendiren genç bir kadını izlerken, biten sigarasının izmaritini kıyıdaki ıslak kumun içine gömmeye çalıştığına tanık olduk. Kadını uyarmaya çalışan biri, kadının azarlamalarına maruz kaldı. O esnada gelen bir dalga kumları denize doğru çekerken, gömdüğü izmarit, çocuklarının yüzdüğü suyun içinde dolaşmaya başladı. Az önce azarladığı insan, işte, attığın izmarit, çocuklarınla beraber yüzüyor, buna ne dersin, diye sordu. Yanıt, embesil bakıştan başka bir şey değildi. Sahiller, sokaklar, piknik alanları. Her yerde sınırsız izmarit atık ve çöpleri var. Antalya ve Türkiye'de, şu anda bulunduğunuz yerde dışarıya çıkıp izmaritleri takip ederek yürüyün. Bu yöntemle Edirne'den Hakkari'ye kadar uzanan bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Ömrünüz yetecek olsa, hiç zorlanmadan milyarlarca izmarit bulabilirsiniz. Oysa, sigara, bir insan tarafından, insanoğluna atılmış en büyük kazıktır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temel niteliklerinin oluşumu ve halka anlatılışı Atatürk'ün yurt içi gezileriyle mümkün olmuştur. Büyük Önder Atatürk bin dokuz yüz otuz yılının ilkbaharında ilk kez gördüğü Antalya'da lacivert denizlerin ardındaki dağların anlık renk değişimini izlerken, hiç şüphesiz ki Antalya dünyanın en güzel yeridir, demiştir. İşte, destansı güzellikler merkezi Antalya doğası, çevreyi zehirli atıklarla kirleten cahillerin istilası altındadır. Denizi, doğası ve tarihi zenginlikleriyle dünyanın ilgi odağı Antalya'nın tüm dünya insanlarının barış içinde kardeşçe birlikte yaşadığı bir dünya kenti olmasını yerlere izmarit ve atık bırakarak ölümcül kirleten iki ayaklı cahil ayılar engelliyor.
Dünyanın en mantıklı eylemi, burada çöp var, o zaman biz de atalım olmuş. Biri, ağacın dibine çöp atarak, orayı ulusal çöplük alanı ilan etmiş. O halde, herkes çöpünü ağacın dibine atabilir davranışı istendik hale gelmiş. Öyle ki, bu düşünceyi, yere çöp atmaktan birazcık utanan insanlar, vicdanlarını rahatlatmak için kullanıyor. Piknik yapan ve atıklarını olduğu yerde doğaya bırakan iki ayaklı ayıların doğadaki izleri, yakın geleceğin felaketi olacaktır. Ayılar piknik yapmaz sanıyorsanız, yanılıyorsunuz demektir. Ülkelerde yaşayan milyonlarca iki ayaklı ayı, piknik yapmayı çok seviyor ve yiyip içtikten sonra ardında görüntülerdeki izleri bırakıyor. Bu belgesel çalışmayı izlerken ve bir piknik alanına gittiğinizde, alanda böyle atık çöpler görünce sinirlenmez misiniz? Özellikle ücretsiz alanların bu şekilde olması, kötü niyetten başka neyle açıklanabilir? Bu nasıl bir anlayıştır? İnsanlar, yerlere atık çöp atmayı kendilerine kültür olarak benimsemişlerse ne kendilerine ne de çocuklarına saygıları ve sevgileri olmaz. Çevreye bırakılan atıklar, çevreyi oluşturan toprak, su ve havanın fiziksel özelliklerinin tamamının veya bir kısmının insan, hayvan ve bitki sağlığını tehdit edecek, olumsuz yönde etkileyecek biçimde bozar ve değiştirir. Antalya'da doğal ortamı oluşturan hava, toprak ve su, insan eliyle bırakılan çeşitli mikroorganizmalarla kirlenir ve kendilerine özgü mikrobiyolojik yapı bozularak, mikrobiyolojik kirlenmeyi oluşturur. Aynı ortamlar, mikroorganizmalarla kirlenir ve biyolojik kirlenmenin son safhasını tamamlar. Antalya tüm doğa sahasında, insanların bıraktıkları yoğun atıklar, toprağın fiziksel, kimyasal, biyolojik ve jeolojik yapısını bozmaya devam ediyor. Atılan izmaritler, devasa kirlilik oluştururken, Antalya'da atılan her adımda, her yer izmarit kaplıdır. Kadın erkek, her sigara içen, izmaritini hemen yere atıyor. Tüm caddeler ve her yerde, her türlü kağıt, çöp kutu ve benzeri atıklar rastgele atılıyor. Esnaf, temizlik atık sularını iş yerinin önünden kaldırıma ve yola döküyor. Bir düşünün ülke insanının sosyolojik davranışını. Öyle bir devlet sistemi olmalıdır ki, D N A'dan yola çıkarak, tüm izmarit atanları toplasın, antik kentlerin ayağa kaldırılmasında köle olarak çalıştırsın. Aslında suçun kaynağı kasıtlı biçimde yaratılıyorsa, hiçbir önlem çare olamaz.
Sevimli sarı su kedisi bile atılan izmaritlere şaşkın ve düşünceli bakıyor, nasıl da belirgin olarak izmaritleri süzüyor. Bu izmaritleri atan şerefsiz cahillerin kendisine de zarar verdiğini bakışlarıyla anlatıyor. Oysa hemen yanlarında çöp kutuları varken gelişi güzel ortalığa saçmışlar. Sarı su, bu kedinin de yaşam alanıdır. Bu izmaritler onu ve orada olan tüm canlılara zarar vermektedir. Sigara sağlığı tehdit ederken, izmariti doğaya ve çevreye zarar veriyor. Sigara izmaritleri, biyolojik olarak parçalanamayan bir plastik türü olan selüloz asetat içerirken, yüzde doksan sekiz oranında selüloz asetattan yapılmıştır. Sigara izmariti tek kullanımlık plastik atıktır. Her yıl trilyonlarca sigara izmariti gelişi güzel yere atıldığı gezegende en yaygın plastik kirliliğinden biridir. Dünya Sağlık Teşkilatı'na göre üç sigaradan ikisi yere atılıyor. Sigara izmariti inert, yani hareketsiz olmayıp, tehlikeli kirleticiler içermektedir. Günümüzde dünyada, bir milyardan fazla sigara içicisi var ve mevcut eğilimler devam ederse, bu sayının iki bin yirmi beş yılına kadar bir virgül altı milyara çıkmasını tahmin etmek zor değildir. Her yıl dünya çapında tahminen dört virgül beş trilyon izmarit çöp oluyor. Atılan sigara miktarını belirlemek zor olsa da tahminler her yıl dünya çapında üretilen ve çoğu sorumsuzca atılan beş virgül altı trilyon sigaradan ileri geliyor. İzmaritlerin saldığı mikroplastikler, park kedilerinin genetik sistemini etkilerken çarpık gelişimleri net olarak görülmektedir. Antalya park kedilerinin de nasibini aldığı dünya ölçeğindeki beş trilyon sigara izmariti, yaklaşık dokuz yüz milyon kilogram ağırlığındadır. Türkiye'de, Cumhuriyet tarihinin en yüksek tütün tüketimi, iki bin on sekizde yaşanmıştır. iki bin yirmi ikide toplam yüz on sekiz virgül beş milyar adet sigara tüketildi. yüz on sekiz virgül beş milyar tek kullanımlık sigara izmaritinin yaklaşık ağırlığı, yirmi bir virgül otuz üç milyon kilogramdır. Çevre için tehlike oluşturan sigara izmariti, atıldığı alanın çevre koşullarına bağlı olarak bozulması, on sekiz aydan on yıla kadar sürebilir. Bileşik kanalizasyon ve yağmur suyu sistemlerinde yere atılan her sigara izmariti, yağmur suyu ile kanalizasyona karışmakta, kanalizasyon sisteminde ve terfi merkezlerinde tıkanmalara neden olmaktadır. Atık su arıtma tesisleri, sigara izmariti toksinlerini gidermek için tasarlanmamıştır.
Sigara izmaritleri tuvaletlerde klozet tuvalet taşına atıldığı zaman, kanalizasyon sisteminde terfi merkezlerine ve atık su arıtma tesislerine zarar vermektedir. Sigara izmariti söndürüldükten sonra mutlaka çöp kutusuna atılmalıdır. Temiz çevre, sağlıklı yaşam ve bol oksijen için sigara tamamen yasaklanmalıdır. Sigara içenler için, dünya bir kül tablası değildir. Klozetlere atılan tek kullanımlık plastik sigara izmaritleri, ayrık kanalizasyon ve yağmur suyu sisteminin olduğu şehirlerde yere atılan sigara izmaritleri, yağmur suyu ile aşağıya çekilir, yerel su yolları ile derelere, göllere, akarsulara ve denizlere sürüklenir. Denizde, gölde ve akarsuda sigara izmaritleri zamanla daha küçük plastiklere ve mikroplastiklere dönüşür. Mikroplastikler, su ortamındaki canlılara zarar verir. Mikroplastikler, gıda zinciri yolu ile sofralara kadar geliyor. Mikroplastikler küçük olabilir, ancak etkileri büyüktür. Yaygınlaşmaya başlayan, sebebi belirsiz olarak nitelenen genel öldürücü kanser türlerini yaratan işte bu atılan sigara mikroplastikleridir. Okyanuslarda en çok bulunan çöplerden biri, insan kaynaklı sigara izmaritleridir. Yere atılan sadece bir tane sigara izmariti, bin litre temiz suyu kirletir. Yeşil alan, ot ve toprağa atılan sigara izmaritlerinin, bitkiler üzerindeki genel yıkıcı etkisi, çimlenme, gelişme ve büyümeyi azaltırken, yaygın bir kirletici olarak güçlü kanserojen etkiye sahiptir. Sigara izmaritleri, çimlerin çimlenme başarısını yüzde on, yoncayı yüzde yirmi yedi, kök biyokütlesini yani kök ağırlığı yüzde elli yedi, sülgün uzunluğunu sırasıyla yüzde on üç ve yüzde yirmi sekiz azaltmaktadır. Sigara izmaritindeki yaygın bileşenler, içilip içilmediklerine bakılmaksızın atıldıkları yeri etkileyen en yaygın insan yapımı kirleticiler arasındadır. Kullanılmış sigara izmaritleri, toprağa ve su yollarına sızabilen ve bunlarla temas ettiğinde canlı organizmalara zarar verebilecek toksinler içerir. Çoğu izmaritler, kendilerine bağlı tütünlerle birlikte atılır ve çevreyi zehirli nikotinler daha fazla kirletir. Antalya'da, metrekarede yüz yirmi sekiz kadar sigara izmariti sayabiliyor. İçilen ve içilmeyen sigaralardan kaynaklanan zararlar arasında fark yoktur. Fransa'da, yere sigara izmariti atmak, altmış sekiz avro para cezasıyla cezalandırmaktadır.
Yerel yönetimler, şehrinde sigara içimlerinin ve izmaritlerinin yoğun olduğu yerlere sigara izmariti, sigara kutusu, kül tablası ve toplama noktaları oluşturarak sigara izmaritlerini ekonomik olarak toplayabilmelidir. Karada ve denizde oluşan güçlü izmarit kirliliği, önlem alınmazsa, yakın gelecekte büyük çevre felaketlerine sebep olabilecektir. Günümüzde, pamuk yığını gibi izmarit yığınları görülmektedir. Sahillerdeki kalabalık insanlar ve aileler, denize girip, plajda sohbet edip doğanın tüm nimetlerinden yararlandıktan sonra, yanlarında getirdikleri plastik ambalajlı yiyecek, meşrubatların atıklarını ve izmaritlerini, çekirdek, midye kabuğu ve meşrubat kapaklarını sahile bırakıp gidiyorlar. Sahilde bir metrekarelik alanda yüzlerce izmarit görülmektedir. Tüm bu atıklar, taşınımla deniz dibinde toplanıyor. Deniz tabanında pamuk yığını gibi izmarit yığınları oluşuyor. İzmarit'teki nikotin ve diğer kimyasallar, deniz suyunda kirlilik oluştururken, denizdeki mikroplastik atıklar, görsel kirliliğin yanı sıra, tüm deniz canlıları üzerinde birikim oluşturuyor. Sonradan çok leziz sanılan balıkları yiyen insanlar, orta vadede gelişen kanser türlerine yenik düşüyor.